Evet dostlarım, yepyeni bir Kodman videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bakın şu anda büyük savaş başlamış durumda. Yüce Usta vs Entity 303. Önceki bölümü izlemediyseniz bakın mutlaka çıkan kartlardan gidip önceki bölümü izleyin. Ekranda görüyorsunuz şu anda. Geçen bölüm Yüce Usta ve konseyleri, yani biz normal dünyaya dönmüştük ve ondan sonra dostlarım yeni konsey Lady geldi. Lady geldikten sonra da Entity 303 geldi ve Yüce Usta Entity 303'ün peşinden gitti. Ve şu anda bakın Brianna ile beraber Yüce Usta'yı arıyoruz. Yüce Usta çünkü bakın normalde yani Brianna'nın söylediğine göre Yüce Usta dostlarım gün ışığında dışarıya çıkamıyordu. Ama bir anda Entity 303'ün geldiğini sezdi büyük ihtimalle. Ekranda görüyorsunuz ve direktman dışarıya çıktı ve şu anda Yüce Usta ile Entity 303 savaş halinde büyük ihtimalle ama neredeler bilmiyoruz. Yani şu anda Brianna ile onları arıyoruz. Kajiros Okozor da ortadan kayboldu. Yani diğer konseyleri. Lady de ortada yok yani Lady de biliyorsunuz ki Entity'nin konseyinde ama şu anda hiçbirisi yok ve şu anda Yüce Usta ile Entity 303 nereye gitti, nerede savaşıyorlar bilmiyorum. Hangisi alır onu da bilmiyorum çünkü mantıken dostlarım Entity 303'ün konseyinde Null var, Lady var, birçok güçlü efsane var. Bizde o kadar güçlü efsane olduğunu düşünmüyorum. Bir Brianna var, bir adam akıllı ben varım savaşmayı bilen. Yani Kajiros ve Okozor'a ben çok güvenmiyorum. Bakın şu anda hiçbir şekilde dostlarım Yüce Usta ile Entity 303'ü göremiyoruz. Hiçbir şekilde göremiyorum. Yani nereye gittiler onu da bulmak çok zor. Çünkü koskoca bir ormandayız şu anda ve nerede olduklarını bulmak da aşırı zor. Yani bu konuda Brianna'nın bir şey yapması lazım. Etrafa bakıyor Brianna ama bilmiyorum. İnanın bilmiyorum. Yani şu anda Entity 303'ü öldürme fırsatı elimize geçti. Onu öldürürsek ve normal dünyadaki konseyin başına geçersek her şey efsane olur. Videoyu hemen kısacık bölüyorum. Şu anda videoyu izlerken aşağıdan bir like bırakmayı ve kanalıma mutlaka abone olmayı unutma dostum. Yeni videonun gelmesini istiyorsan bu videoya 30.000 beğeni atmamız lazım ve eğer abone olursan görmüş olduğun gibi şu anda ismin ekranda çıkar. Hadi abone ol. Ama bunu yapabilmemiz için öncelikle bizim Yüce Usta ve Entity'yi bulmamız lazım. Bunu net bir şekilde yapmamız lazım. Mutlaka bakın gidin önceki bölümü izleyin. Önceki bölümde hatta Lady geldi. Lady Brianna'ya racon kesti dostlarım. Brianna Lady böyle bir ekranda şu anda görüyorsunuz. Birbirlerine kabardılar böyle. Birbirlerine kabardılar, ardından dostlarım işte Entity 303 ile Yüce Usta savaşı başladı. Şu an ne yapacağız bilmiyorum. Yani bu taraftan mı gitsek, bu taraftan mı gitsek, Brianna'nın yönlendirmesi lazım. Yani sonuçta onun babası dostlarım. Ben nereden bileceğim Yüce Usta'nın nereye gittiğini? Lan ne vuruyorsun? Dur vurma, dur bekle dur, ne vuruyorsun? Reis dur. Babanı dövüyorlar. Babanı Entity 303 dövecek şimdi, hala bana saldırıyorsun ya. Do you have a staff? Asan var mı yazdı? Ne asası? What staff? Bekleyin. Hangi asa? Bu asadan mı bahsediyorsun? Bundan mı bahsediyorsun Brianna? Bana asan var mı diye sordu dostlarım. Ne asası olduğunu söylemiyor ama. Bir dakika söylesin bir. Staff of Great Master. Al o asa bu işte. Al. Attım. Lan benim kolum gözüküyor. Oha dostlarım, kolum gözüküyor lan. Oha bir dakika, konsey <laughs> kıyafetiyle kolum gözüküyor şu an. Böyle bir şey yoktu normalde. Bir dakika, benden Yüce Usta'nın asasını istedi. Şu anda Brianna Yüce Usta'nın asasını attım. Ne yapıyor bu? Hiçbir şey anlamadım. Oğlum babanı bulmamız lazım. Hadi Entity babanı belki de şu an parçalıyor. Ne yapıyorsun oğlum? Öleceğim, dur, ne yapıyorsun? Brianna, what are you doing? Ne yapıyorsun lan? Dostlarım babasının asasını aldı, bakın yukarıya doğru şimşek çarptırıyor. Acaba mesaj mı gönderiyor babası? Olabilir. Belki de şu an dostlarım Great Master yani Yüce Usta'yı belki de şu anda mesaj gönderiyor olabilir, bilmiyorum. Yani şu, ama asayı benden istemesi enteresan. Bir dakika, bende bir asa daha var zaten dostlarım. Ben de kullanırım asayı.
Ama bana da keşke ne yaptığını söyleseydi. Söylemiyor şu an bakın. Onunu satayım, ne oluyor lan? Dostlarım öleceğim, bir şey oluyor, bir dakika bir şey oluyor. Lan bunlar ne? Allah belanı versin Brianna, ne yaptın? Lan Herobrine'ler bana niye saldırıyorlar? Kaç kaç dostlarım, Kevin'in ışınlanma kılıcı çalışıyor bu arada. Bu Brianna ne yaptı az önce? Yukarıya bakarak şimşekler çarptırdı ve bir anda etrafta Herobrine'ler spawn oldu. Oğlum bunları bana niye saldırıyor? Bunları bana saldırması normal mi? Lan Brianna nereye gittin? Abi o da kaçıyor dostlarım. Niye böyle bir şey yaptı şu an bu? Ya Brianna sen bir salaksın biliyorsun değil mi? Sen bir malsın bak. Şu an Herobrine'ları buraya spawnlamasının sebebini anlayamadım ben Brianna'nın. Abi kaç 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 kaç. Ya Brianna bir kere de doğru bir şey yap be kardeşim. Yüce Usta'yı bulmamız gerekiyor diyorum dostlarım. Gidiyor asayla şimşek çarptırıyor, Herobrine spawnlıyor. Bu Herobrine'ler bana saldırıyor. Bak ona da saldırıyor dostlarım. Sadece bana saldırmıyor, Brianna'ya da saldırıyorlar. Ben ne yapacağımı biliyorum, bekleyin. Dostlarım ben ne yapacağımı biliyorum. Stone Converter çalışır mı bunlarda? Çalıştı. Dostlarım çalışıyor. Çalışıyor. Gelin lan gelin oğlum. Oğlum gelin, hepinizin içinden geçeceğim lan. Oğlum benim adım Yüce Borolo lan, gelin gel. Gel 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 buraya gel, sen de gel. Sen de gel. Gel gel. Oğlum Stone Converter manyak bir şey dostlarım. 100 yılın icadı yemin ediyorum ya. Bak tek tak. Tak bunu da taş oldu tamam. Yardır abi. Yardır abi. Hepsini taş yaptım. Dostlarım Stone Converter silahı sayesinde hepsini taş yapacağım bunları şimdi. Brianna buraya gel. Gel bana doğru sen, ben onları halledeceğim. Sen bir git bakalım. Sen de bir git bakalım. Bakın dostlarım Stone Converter taş yapma silahım sayesinde etraftaki tüm Herobrine'ları taş yapıyorum. Sen de gittin. Oğlum çok var lan, oha bu ne? Bu da gitti. Brianna buraya gel. Brianna buraya gel. Brianna buraya gel. Kızım buraya gelsene, sen oralara niye gidiyorsun ya? Sen oralara niye gidiyorsun ya? Allah! Dur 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 dur. Hepsini taş yapacağım dostlarım. Gel buraya Brianna. Sen de geldin buraya koçum. Hocam siz böyle bir taş olun şöyle bakalım. Gel bakalım gençler gelin. Ölüyorum, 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 ölüyorum. Stone Converter dünyanın en güzel silahı olabilir ya. Gerçekten bak dostlarım çok seviyorum. Stone Converter silahını sevenler like atsınlar. Bu da gitti. Bu da gitti. O hocam lan bunlar çok bayağı hasar veriyorlar ve çok hızlılar. Bir dakika, ilk Kevin'in kılıcı dostlarım Mortal evrende çalışmıyordu. Burada çalışıyor, güzel. Bu da gitti. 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 Var mı lan başka daha? Gel bakalım. Var mısın bu gece kaçmaya? Gel bakalım. Gel. Gelin lan. Benim adım Yüce Borolo oğlum. Ben Great Master'ın konseyinde yeni konseyindeyim kardeş. Adam olun, o entity nerede? Çabuk gel, getirsin buraya. Gelsin kendisi buraya. Sen de öldün. Aa dostlarım daha bayağı var. Bayağı sayıları fazla bunların lan. Gel buraya Brianna, gel gel. Kendin yaptın kendin buldun. Kendin ettin kendin buldun ya. Bu Herobrine'ları buraya bu spamlamadım dostlarım. Benden asayı istedi direktman. Ben asayı direkt Brianna'ya verdim, tamam mı? Verdikten sonra direkt şimşekler çarptırdı ve şimşekleri çarptırdıktan sonra dostlarım bu Herobrine'lar geldi. Allah'tan Stone Converter silahım var da sıkıntı yok. Aynısını dostlarım NT'de yapacağım. İnşallah Büyücü Usta'yı kurtarabilirsek, bulabilirsek. Oğlum bak yürüyün gidin lan. Oğlum yürüyün gidin, doymadınız lan. Doymadınız, gel. Gel babana, sen de gel babana. Geldim Brianna, dur geldim. Oğlum ne kadar çok Herobrine spamlanmış. Hayvan gibi dostlarım. Her yer Herobrine. Beyler buraya gelin. Ölüyorum dur. Ölüyorum. Brianna şuradan bir kaçsak mı, ne diyorsun? Heh, o tarafa git, o tarafa git, o tarafa git. Aynen. Daralda savaşamıyorum dostlarım Herobrine'den. Aşırı vuruyorlar.
Hallediyorum, bekle. Brianna hallettim. Brianna, bunu da hallettim. Geldik, tamam oldu. Dostlarım, hepsini taş yaptık. Senin derdin ne Brianna? Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Babanı kurtarmamız gerekiyor şu an. Sen kalkıp benden asa istiyorsun. Asa aldıktan sonra şimşekler falan çıkartıyorsun. Bir şeyler yapıyor dostlarım ama anlamıyorum ben Brianna. Bak saydamlıktan çıktı. Ne yapmaya çalışıyor bu dostlarım? Anlayan var mı Brianna'nın ne yapmaya çalıştığını? Senin şu anda bizim babanı bulmamız lazım. Okozor ortada yok dostlarım. Marcus ortada yok. Kajiros ortada yok. Diğer konseyleri, bizim tarafımızdaki konseyleri ortada yok. Gittiler bir yere. Biz de Brianna'yla burada Herobrine dövüyoruz. They are going to trap my father. Babamı tuzağa düşürecekler yazdı. Babanı tuzağa mı düşürecekler? Tamam, güzel söylüyorsun da Brianna'cığım. Peki şuna cevap ver o zaman. How are we going to find your father? Biz senin babanı nasıl bulacağız Brianna tam olarak? Bana bunu söyler misin? We don't know where he is going. Babanın nereye gittiğini bilmiyoruz. Kral yani bak şu an dostlarım bizim Yüce Usta'yı bulabilmemiz için ne tarafa gittiğini falan bir bakmamız lazımdı. Ekranda şu anda görüyorsunuz. Entity 303 dünyaya geldikten sonra Yüce Usta direkt onun peşinden koştu ve biz onlara yetişemedik. Çok hızlılardı çünkü. Ve direkt şu anda koskoca bir dünyadayız ve kayboldular. Yani ben şu anda Yüce Usta'yı nereden bulabilirim? Ben de onu sordum. Babanı nasıl bulacağız? Onun nerede olduğunu bilmiyoruz. Nereye gittiğini bilmiyoruz yazdım. O da diyor ki benim babamı tuzağa düşürecekler diyor. Tamam düzeltelim, gidelim babanı kurtaralım da babanı bulmamız lazım. Bir taktik maktik bilmiyor musun nasıl yapacağını? Babanı sen tanıyorsun. Yüce Usta'yı dostlarım baba ya kızı yani Brianna Yüce Usta'nın. O yüzden senin bilmen gerekiyor. Baban ne yapar, nasıl taktikle savaşır, nereye gider, ne yapar, ne eder? Bunları Brianna'nın bilmesi gerekiyor dostlarım. Aha yazdı. There is only one way to do this. Bunu yapmanın tek bir yolu var. Ama bunu yaptığım zaman Herobrine'ler spamlanıyor diyor. Ha bir dakika. Brianna zaten babasını bulmak için benden asa istedi büyük ihtimalle dostlarım. Ve bu yüzden şey yaptı, asa istedi, şimşek çarptırdı. Ama herhalde şey oldu. Herobrine'ler spamlandı. Belki de bunu yapan kişi de Entity 3'ü düştü dostlarım. Çünkü bakın şu anda hava koyu kırmızı. Havanın koyu kırmızı olmasının nedeni dostlarım şu anda bu bölgelerde yakınlarda Entity 303 var. Ne yapıyor lan bu? Ha dostlarım bakın. Taşa döndürdüğüm Herobrine'lara şimşek çarptırıyor. Oha, hepsine çarptırıyor hem de. Şuraya bakın lan, o kulakları patlayacak. Kulakları çıkarın arkadaşlar, kulakları çıkarın. Ne yapıyorsun kızım? Oha! Bakın bu Yüce Usta'nın asası çok güçlü dostlarım. Şu yukarıya baksanıza. Hepsini öldürdü. Vallahi hepsini öldürdü. Helal sana be, helal sana be Brianna. Bakın Brianna'nın burada dediği şey önemli dostlarım. Diyor ki babamı bulmanın tek bir yolu var. Babamın nereye gittiğini bulmanın. Bunu yaptığım zaman da, bu yolu, bu yöntemi yaptığım zaman da Herobrine'ler spamlanıyor diyor. Bak yine asa yukarı kaldırdı ve şimşek çarptırıyor. Mantıken galiba dostlarım bunu babasını bulmak için yapıyor şu an Brianna. Ama o zaman Herobrine'ler niye spamlandı ben onu anlayamadım. Yani şu anda onlara dur. Lan dur, Stone Converter'ımı attım. Bak kızım yapma. Kendine de şimşek çarptırıyorsun. Babanı bulalım artık. Nasıl yapacaksan yap, bul. Şu NC'yi de öldürelim dostlarım. Ben NC'ye taş Stone Converter'la vuracağım bakın. Hayalim bu. Acaba onu Stone Converter'la vursam dostlarım taş yapabilir miyim? Yorumlara şimdiden teorilerinizi yazın. Entity ile savaşmak için can atıyorum. Lady ile savaşmak için can atıyorum. Diğer konseylerle savaşmak için can atıyorum. Yeni konsey biziz lan. Bizden korksunlar oğlum. Niye şu an hala şimşek çarptırıyorsun? Brianna bir şey söyle kızım. Bakın etrafa dostlarım sürekli şimşek çarptırıyor. Arada kendi de hasar alıyor farkındaysanız. Bakın arada kendi de hasar alıyor Brianna'nın. Bunu şu an bakın karşı bölgeye yapıyor. Acaba babasına bir çağrı mı yolluyor? Bakın dediğim gibi şuradan anlayabilirsiniz. Havanın koyu kırmızı olması. Lan!
Lan tam hava koyu kırmızı diyordum, hava siyah oldu, bir dakika. Ne yaptım lan Brianna dostlarım? Brianna mı yaptı bunu? Bir dakika, hava simsiyah oldu. Yemin ederim hava simsiyah oldu. Oğlum iyi insan lafının üzerine gelirmiş. Direktman dedim ki hava koyu kırmızı olması sebebi Entity 303'ün buralarda olması diyecektim. Direktman hava dostlarım simsiyah oldu. Bir dakika, Brianna ne yapıyor? Seviniyor mu anlamadım ki. Ne demek bu Brianna, neye seviniyor? Ne oldu? Bir dakika, what happened, ne oldu diye soracağım. What happened? Söyle Brianna, ne oldu, ne oldu, niye seviniyor? Dostlarım seviniyor gibi hareketler yapıyor. Sağa sola yumruk atıyor. Ne olduğunu söyle çabuk Brianna, ne olduğunu söyle. Hava simsiyah oldu dostlarım. Yani şu anda Entity'nin öldüğü anlamına mı geliyor bu? Mantıken çünkü Entity 303 yakınınızdayken hava koyu kırmızı oluyor bu sunucuda. Koyu kırmızı olma şu anda siyah dönmesinin sebebi acaba Yüce Usta Entity'yi yendi mi demek? Bilmiyorum ki. Yorumları teorilerinizi yazın. Ya Brianna bana cevap versene kızım. Ne olduğunu söylesene, ne oldu şu an? Hava niye siyah oldu? Bana bir şeyler söylemen lazım. Bak ben de bilmiyorum bir şeyleri dostlarım. Bana bir şey söylemesi gerekiyor şu an. Anlayamıyorum. Brianna answer me. Bana cevap ver. Bir yerden dostlarım bir de Geldiler! Dostlarım Yüce Usta Entity 303 geldi. Yemin ediyorum geldiler. Vallahi bakın savaşıyorlar. Dostlarım savaşıyorlar. Savaşıyorlar. Yemin billah savaşıyorlar. Vallahi belamı versin savaşıyorlar. Stone Converter. Şu anda bakın dostlarım bir tarihe tanıklık ediyorsunuz. Entity 303 ve Yüce Usta şu anda karşı karşıya savaşıyorlar. Yumruk yumruğa birbirlerine giriyorlar bakın. Hava niye siyah olduğunu bilmiyorum ama. Abi hayalimi gerçekleştirme vakti geldi. Stone Converter. Dostlarım Entity'ye Stone Converter'la vuracağım. Gidiyorum. Gidiyorum. Nasıl vuracağım? Gel buraya. Buraya gel. Bak kırıldı. Dostlarım kırıldı. Stone Converter'ım kırıldı. Stone Converter'ım kırıldı. Allah kahretsin. Nasıl olabilir? Taş oldu mu? Hayır, taş da olmamış. Bakın Entity'ye daha demin Stone Converter'la vurdum anda Stone Converter silahım kırıldı. Yemin ederim kırıldı. Hayır. Lan hayır. Bu kadar kolay olmamalıydı. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Vallahi gitti gül gibi Stone Converter'ım gitti. Hayır, gitti gül gibi Stone Converter'ım gitti. Bir dakika, Brianna saydam oldu dostlarım. Brianna saydam oldu, bir şey deneyecek. Evet, Entity'nin içine gir. Direkt Entity'nin içine girebilir. Dostlarım Brianna birilerinin içine girebiliyor. Git direkt Entity'nin içine gir. Çok mantıklı. Ben şu an bir şey yapamam dostlarım. Entity'nin içine gir. Entity'nin içine gir. Gir hadi gir Brianna, ne bakıyorsun? Gir artık gir. Lan! Brianna iyi misin? Hayır! Brianna! Dostlarım bir dakika, Brianna yumruk yedi, bir şey oldu Brianna. Şimdi ölecek, şimşekler çarpıyor. Brianna ölme dur. Brianna ölme dur. Lütfen ölme, hayır dur ölme. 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 Vallahi Brianna ölecek. Yemin ederim ölecek dostlarım. Bir dakika onu kurtarsam şimşek. Yüce Usta orada bekleyin. Yüce Usta'ya yardım edeceğim. Yüce Usta'ya yardım edeceğim. Oh! Kaçıyor dostlarım, gidiyor. Gidiyor dur, Yüce Usta gidiyor dostlarım, kaçıyor. Bir dakika, Brianna'ya gitmem lazım. Brianna'ya gitmem lazım. Brianna ölecek. Vallahi ölecek dostlarım. Hayvan gibi üzerinde şimşekler çarpıyor Brianna'nın.
Brianna! La ben de ölüyorum. Dostlarım ben de ölüyorum. Vallahi ben de ölüyorum. Are you well? İyi misin Brianna, bir şey söyle lan. Brianna bakın az önce ekranda görüyorsunuz. Böyle Entity'ye yaklaşmaya çalıştı saydam bir şekilde, yumruk yedi. Bir şey oldu orada, ondan sonra üzerine şimşekler çarpıyor şu an. Ve saydam hala da. Yüce Usta Entity gitti dostlarım, bir yere gittiler. Onlar savaşmaya devam ediyorlar ama onların arasına hani onlar savaşırken araya girmek çok büyük sıkıntı. Bakın Brianna araya girmeyi denedi, ben de denedim. Bana bir şey olmadı ama Stone Converter silahım kırıldı. Bakın Brianna direkt şu anda... Ay yavaşladı şimşekleri. Brianna wake up. Ayağa kalk Brianna, lütfen ayağa kalk. Brianna ayağa kalk. Kalktı dostlarım, kalktı. Kalktı. Ayağa kalktı. Ayağa kalktı. Dur. Kalktı tamam. Şu an iyi gibi gözüküyor. Saydam oldu. Ne yapmaya çalışıyorsun kızım sen? Defol git vallahi, ben dostlarım bu Brianna'dan bıktım ya. Daha demin şimşekler çarpıyordu, şimdi ağacın içine girdi. Dostlarım Brianna saydam olup ağacın içine girdi. Ben hiçbir şey anlamadım. Ama şu anda Yüce Usta ve Entity 3 dostlarım tam gaz savaşmaya devam ediyorlar. Tam gaz savaşmaya devam ediyorlar. Benim Stone Converter'lara gitti, bu çok kötü oldu. Aa, pişmiş tavuk eti. Ya tabii dostlarım burada pişer tavuk eti. Her şey pişer burada. Daha demin bir savaş oldu. Burada böyle bir savaş yok yani. Şu an tek üzüldüğüm şey dostlarım Stone Converter silahımın yok olması ve Yüce Usta yardım edememem. Bakın Entity'yi Stone Converter silahıyla vurduğum anda direktman silah kırıldı. Stone Converter kırıldı. E bu Brianna nereye gitti abi? Çıldıracağım ya. Niye gitti bu? Vallahi gitti dostlarım Brianna. Niye gitti anlamadım. Vallahi anlamadım. E peki ben şimdi nereye gideceğim dostlarım? Yüce Usta Entity bu tarafa doğru koştu galiba, kaçtılar aynen. Brianna buradan bir ağacın içine girdi, beni yalnız bıraktılar. Acaba Entity ve Yüce Usta'nın peşinden mi gitsem? Yani şu an en mantıklısı o geliyor ama bir yandan da mantıklı da gelmiyor çünkü Entity gerçekten güçlü dostlarım. Aa, Okozor'la Kaçtıros geliyor. Neredeydiniz lan sabahtan beri? Lan sabahtan beri neredesiniz oğlum siz? Okazor! Şşş! Buraya bak lan dostlarım, bakın bunlar sabahtan beri yoklar. Biz burada ne kadar savaş verdik. Entity'yi öldürmeye çalıştık, sabahtan beri neredeydiniz oğlum? Lan! Ne oluyor? Hava yine kırmızı oldu. Lady! Elimden asayı bırak dostlarım, elimde item tutamam. Bir dakika, Lady geldi, Lady geldi, Lady geldi. O kız Lady savaşıyor. Kaçtıros nereye gitti lan? Elime dostlarım item alırsam Lady itemimi elimden çalabilir. Burada. Elime item almak istemiyorum, bekleyin, kazma alacağım dostlarım. Elime item alırsam direkt ben bunu şey yapabilir. Bir dakika uzak duracağım. Elime direkt item alırsam. Kaç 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 kaç, dur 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 dur. Elime item almamam lazım dostlarım. Lady geldi, Lady geldi lan. Kaçtıros nereye gitti o? Vallahi Lady geldi. Hadi Okozor bir şeyler yap, göster kendini dostlarım. Lady bakın yok olup yok olup Okozor direkt saldırıyor. Bak yok olup başka bir yerde beliriyor. Tavukla mı vursam acaba? İtemim var mı? Aha dur, alev kılıcı var. Alev kılıcını alabilir. Nerede Lady? Kaçıyor. Buraya gel. Kaçma. Dostlarım elime item alırsam çalacak diye korkuyorum itemimi. Bak orada. Dur abi gir. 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 Yok oluyor ki şerefsiz. Kaçıyor direkt. Gel gel. Gel. Oğlum çok güçlü bu Lady ya. Çok güçlü, vallahi çok güçlü ya. Dur, elimde item tutmayacağım. Gelince dostlarım. Burada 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 vur. Vur vur. Ya bu nasıl bir şey lan? Çıldıracağım ya. Okozor şuna bir vur artık. Diken diken atıyorum. Bir şey yap şunu Okozor. Nereye gitti? Burada. Yok dostlarım vuramıyorum ben Lady'ye. Mümkün değil, vuramıyorum yani. Geldi. Bak sürekli yok oluyor, çıldıracağım. Okozor bir şey yap şuna. Burada.
Vurdum, vurdum, vurdum. Kaçtı, kaçtı, kaçtı. Gel tekrar, gel tekrar. Nasıl yok oluyor? Bakın dostlarım, Lady aşırı güçlenmiş. Böyle yok olup tekrardan spamlanamıyordu. Bu ne oğlum? Ölüyordum, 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 ölüyordum. O dostlarım, Lady ile başa çıkamıyoruz bakın. Ben de o kadar orada Lady ile başa çıkamıyoruz. Keşke Stone Converter <gasps> olsaydı. Tamam, şu an galiba elimde item çalmıyor Lady ama. O kadar bana saldırma, dur. O dikenleri bana atma. Bekle dur. Gitti mi? Geldi. Nerede? Aa, çok vuruyor. Vurulmuyor dostlarım Lady'ye. Lady'yi böyle yenemeyiz. Lady'yi bu şekilde yenemeyiz. Lady'yi başka bir şekilde yenmemiz lazım. Lady'yi bu şekilde yenmemiz mümkün değil. Neredesin lan Lady? Çık dışarıya. Çık dışarıya oynayalım kızım. Aa! Bana da saldırıyor. Bu sefer işinden geçeceğim senin. Neredesin? Göster kendini. Gel. Gel. Vurdum. Dostlarım. Ah, kaçtı yine. Hadi o kadar yapabiliriz. Geldi. Geldi. Yok abi, çok vuruyor dostlarım, aşırı vuruyor. Ben Lady'yle başa çıkamam bu silahlarla. Stone Converter'ım olsa belki bir nebze ama. Vurdum. Yok abi, ölmez. Bu şekilde öldüremeyiz dostlarım. Bu şekilde öldürmemiz mümkün değil. O kadar sen de şu dikenlerini fırlatıyorsun ama bir işe yaradı yok kardeşim. Bir işe yaradı yok. Hiçbir işe yaramıyor. Nerede bu? Bir dakika, şunu bir al abi. Şunu bir al. Şunu şöyle al. Şimdi gel lan Lady. Şimdi gel. Gel şimdi gel. Yok abi yok, mümkün değil. Bak bu sefer de orada gel. Kaçma dur lan, buraya gel. Nereye gitti bu? Kaçtı dostlarım, Lady kaçtı. Orada. Kaçtı. Gitti. Dostlarım kaçtı, bir dakika kaçtı. O kadar. Çıldıracağım ya. Bak, Lady harbiden çok güçlü dostlarım. Harbi söylüyorum, çok güçlü. Abi bir dakika, o kadar yazdı. I'll take care of the lady. Lady ile ben ilgilenirim yazdı. Box ile ilgilenirsin. Nereye ilgileniyorsun Lady ile? Lady'ye bir tane vuramadın lan. Bir tane hasar veremedin oğlum. Neyine Lady ile ilgileneceksin dostlarım? Şu an NC'nin konseyi çok daha güçlü bakın. Okazor'un tek yapabildiği şey dikenden çıkarmak yerden. Başka hiçbir şey yapamıyor herif. Baba baba bak nerede baba? Come on coward the freak. Gel buraya korkak ucube yazıyor Lady'ye. O kadar yapabildiğin hiçbir şey yok senin. Hiçbir şey yapamıyorsun. Hiçbir şey yapamıyorsun. Hiçbir şey yapamıyorsun. Tek yaptığın şey diken çıkarmak, o dikenler de hasar basar vermiyor Lady'ye. Bir de diyor ki dostlarım bana Lady ile ben ilgilenirim. Bir şey de yazdı, bir dakika. Come out and show yourself to me. Çık ve kendini bana göster diyor şu an Lady'ye. Aynen kanka, şu anda Lady çıkacak, sana kendini gösterecek. Aynen öyle. Aynen öyle oku. Bu ses nereden geldi? Dostlarım glitch sesi diyoruz, bir dakika. Glitch sesi değil miydi o? Kajaros mu? Kajaros derken? Dostlarım glitch sesini duydunuz mu? Lady geldi. Lan bir dakika, yine ses. Bir dakika, aynı ses yine duyuluyor. Dostlarım ses buradan geliyor. Bir dakika, ses buradan geliyor. Oğlum bu glitch sesi ne alaka, ne oluyor? Bir dakika, glitchli bir efsane mi var şöyle etrafımızda? Markus? Bakın yine geldi. Dostlarım buradan geliyor glitch sesi. Aynı savaşı dostlarım, yapacak bir şeyim yok. Bir dakika, şu an glitch sesinin geldiği yere gitmek istiyorum. Bak yine geliyor, bak buradan geliyor dostlarım. Glitch sesi geliyor buradan. Vallahi glitch sesi geliyor. Yine geldi bak, yine geliyor. Yine geliyor. Nereden geliyor lan bu ses? Bak yine geldi. Soldan geliyor. Bir dakika, buradan değil soldan geliyor. Direktman buradan geliyor dostlarım. Şu an... Kim lan o? Kajaros! Kajaros!
Lan! Glitch blokları! Virüs küpü! Dostlarım virüs küpü, bir dakika. Ne oluyor oğlum? Kajaros'u kim glitch yedi? Dostlarım virüs küpü en son Entity konseyindeydi. 32. Lan virüs küpü 32'ye mi geçti? Dostlarım Marcus'un virüs küpü 0032 efsanesine geçmiş. Lan elinde yay aldı. Elindeki yay bile glitchli. Geliyor. Oha! Etrafı glitchliyor. Kaç! Ananı avradını, bir bu vardı savaşmadığımız, bunlara mı savaşacağım şimdi? Allah kahretsin. Abi nasıl saldıracağım ben buna? Işınlanma kılıcım var. Yakından dostlarım, sadece yakından saldırabilirim. Yakınına giremem. Bana uzaktan bir silah lazım. Uzaktan saldırabileceğim bir silah lazım. Lan bir dakika. Dostlarım bir şey diyeceğim. Bakın burada bende TRMC'nin dostlarım botları var. Bunların elinde dostlarım babanın toprak silahı var bakın. Ben bu silahı bunların elinden alabilir miyim? Bir dakika. Çok mantıklı bir şey aklıma geldi. Aldım dostlarım, aldım. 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 Vallahi aldım. Çok mantıklı bir şeydi bu. Evet. Oldu. Tamam dostlarım, buna 32 ile savaşabilirim. 32 virüs küpünü almış Marcus'un. Nerede? Orada bakın. Tamam, 32 ile buna savaşabilirim. Abi yer değiştir. Yer değiştir, tamam. Bu burada, bu burada. Hazır mıyız? Hazırız. Hazırız, çık abi. Dur bir dakika, şunu şöyle koy. Yanlış oldu. Nerede bu lan? Ok fırlatıyor dostlarım, bir dakika. Glitch'te ok fırlatıyor. Lan şerefsiz. Gel gel buraya gel. Dostlarım dikkatli olmamız lazım. Dikkatli olmamız lazım. Ona buradan gider mi? Gitmiyor. Gitmiyor, gitmiyor, gitmiyor. Dostlarım glitch'te olması çok kötü. Bakın o bloklar benim oyunumu bile bozabilir. Oyunumu çökertebilir, her şey olabilir. Daha önce dostlarım biliyorsunuz ki Marcus'ta da virüs küp vardı. Onunla savaşmıştık ve zor yani. Kolay bir şey değil. Bir de ok fırlatıyor bana. Değdirmem lazım onu, bir dakika. Onu değdirmem lazım. Dostlarım toprağa değdiremiyorum şu an 32'ye. Nerede bu? Bir yolunu bulmam lazım. Bekleyin, bir yolunu bulmam lazım. Ok atıyor lan, hayır. Gel buraya gel, buraya gel, buraya gel. Bakın her yerde glitch bloğu yapmış dostlarım. Her tarafı glitch bloğu yapmış. Öküz oldu öküz. Nerede lan bu? Marcus da glitch demiş. Pardon, Kajaros da glitch demiş. Gel. Gel gel buraya gel. Gel buraya gel. Çok dostlarım, çok yaklaşmak istemiyorum. Aa, oyunda do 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 lan. Ben işte bundan bahsediyorum dostlarım, ben bundan bahsediyorum. Oyun hayvan gibi donuyor işte böyle bakın. Etrafı köpek gibi glitchliyor. Abi çok büyük sıkıntı dostlarım, çok büyük sıkıntı. Ben ağacın içine girdim. Kaç! Kaç! Çok kötü, oyun direkt glitchleniyor. Gördünüz değil mi daha demin ne oldu? Geliyor. Gel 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 gel. <gasps> Oyun yine dondu dostlarım, oyun yine dondu. Oyun yine dondu. Oyun yine dondu. Her yere glitchledi ki hayvan ol hayvan. Nereden savaşacağım ben bununla? Geç şuraya, geç şuraya, geç şuraya. Dostlarım BB Gun'la vuramıyorum. Çok hızlı bakın, aşırı hızlı. Vuracağım, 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 vuracağım. Lan hadi artık vur. Vur artık vur. İyi ki o BB Gun aklıma geldi ama. Şuraya, şuraya. Oyun doluyor. Oyun doluyor. Hah, düzeldi, düzeldi, düzeldi. Nerede bu? Lan tam vuruyordum, hayır. Dostlarım tam vuruyordum. Geliyor. Bak her yere glitchliyor dostlarım. Her yere. Oyun yine dondu. Yine dondu. Dostlarım Bobby Gun galiba işlemiyor 32'ye. Yani Bobby'nin gun'ını deniyorum ama olmuyor. Oyun yine dondu.
Abi delireceğim. Nerede bu? Abi gizli saldırmam lazım. Dostlarım gizli saldırmam lazım. Direkt gizli gizli saldırmam lazım. Tam olarak nerede olduğunu bir anlayabilirsem. Tam burada yok. Bakın o attığı oklar da glitch'li büyük ihtimalle. O ok bana gelirse direkt glitchleniyor olabilirim. O yüzden onun bana attığı okları da dostlarım yememem lazım. Asla yememem lazım. Yersem biter olay. Nerede bu? Aa gördüm. Hadi. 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 Hadi oğlum hadi. Hadi Borolo yaparsın. Oraya yetişmiyor dostlarım, yok. Oraya dostlarım direkt ben babanın toprak silahı yetişmiyor. Bekleyin durun. Orada. Gel gel gel. Biraz yaklaşsana bana gel. O oku dostlarım yemem o oku asla. Gel. Gel. Hadi gel. Çıkarsa dostlarım yedi kafasına. Çıkarsa yedi kafasına gel. Eğer dostlarım bu silahla 32'ye bir kere hasar verirsem onu toprak yaparım, unutmayın. Toprağa dönüşür. Ve toprağa dönüşürse işim çok daha fazla kolaylaşır. Abi hiçbir şekilde vuramıyorum. Kaçıyor, felaket kaçıyor dostlarım, aşırı iyi kaçıyor. Direkt hiç vuramıyorum. Refleksleri aşırı iyi 32'nin. Oyun donuyor. Oyun donuyor. Abi ne yapacağız? Dostlarım risk almam lazım. Başka bir çaremiz yok. Risk almam lazım. Bak geldiğinde böyle yaklaşamıyorum. Dostlarım direkt böyle yaklaşamıyorum. Risk almam lazım. Direkt üzerine koşacağım ve dostlarım Bobby'nin toprak silahıyla vuracağım. Direkt ben Bobby'nin toprak silahıyla vuracağım. O ne lan, eline kalkan gibi bir şey aldı, bir dakika. O neydi, gördünüz mü elindeki şeyi? O ne lan? Dostlarım eline kalkan aldı. Glitch'li kalkan. Hayır! Vurdum! Vurdum! Vurdum, yes! Oldu! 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 Oldu, yes! Oldu! Oldu! Oldu, yaptım! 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 Bakın virüs gibi toprak olmadı ama bir dakika, elindeki kalkan ve virüs gibi toprak olmadı. Bakın Markus'un virüs küpü dostlarım 32'de en son Lady'mizden virüs küpünü almıştı Resetting Sword sayesinde. Virüs küpünü almıştı, ekranda o görüntüleri görüyorsunuz. Ve bakın ondan sonra direktman demek ki virüs küpünü 32'ye vermişler. Peki virüs küpü niye toprak olmadı? Bir dakika, ben şimdi nasıl öldürebilirim dostlarım? Bir dakika, mantıklı düşünelim. Alev silahı direktman toprağı da çözer. Yani direktman alev dostlarım toprağı çözüyor ve direktman çözülür ve kendine gelir. Çakmak da aynı şekilde. Şimşek de bu da bir işe yaramaz çünkü dostlarım şimşek de direkt alev çaktırıyor. Yani yanar direkt 32. 32 yanarsa direktman toprak çözülür. Bu da olmaz. Benim 32 öldürebileceğim bir silah bulmam lazım. 32 öldürmem lazım dostlarım. O virüs küpünü almam lazım. Onu Markus'a verebiliriz. Ben bunu nasıl yok? Şu virüs küpünü acaba alabiliyor muyum dostlarım? Alsam efsane olur aslında. Yaklaşmaya da korkuyorum ama bakın şu an gırış bloğu da yapmıyor 32 etrafı. Ulan şu 32 bile... Lady! Lady! Dostlarım Lady geldi. Eline item alma, eline item alma, eline item alma, eline item alma. Nerede? Geldi, geldi. Silah gitti. Toprak oldu, oldu. Oldu lan, anlayamadım ne olduğunu. Bir dakika, toprak silahı almam lazım. Dostlarım Lady de toprak yaptım. Allah belamı versin, Lady de toprak yaptım. Şu silahı ver. Aldım, aldım. Aldım, silahımı da aldım. Dostlarım silahımı da aldım. Lady'yi de toprak yaptım. 32 toprak oldu. Gel, alayınız gelin lan. Alayınız bana gelin oğlum. Alayınız gelin. İkisini de toprak yaptım. Bunları öldürmem lazım dostlarım şimdi. Ama alevli bir silahla öldürmemem lazım. Bir dakika, envanterimde demir var değil mi? Aynen dostlarım, envanterimde demir var. Ben bir tane demir kılıç yapayım. Çünkü Kevin kılıcı hasar vermiyor diye biliyorum. Direkt ben bir demir kılıç yapacağım. Dostlarım Kaçaros'u kurtarmamız lazım ayrıca. O da var. Demir kılıç abi. Dur, demir kılıç, demir kılıç, demir kılıç. Bekleyin. Bunlar direkt toparlanmadan, düzelmeden, başka bir konsey üyesi gelmeden, Nulu falan gelmeden düzeltmem lazım. O gelen kim?
Okazor geliyor. Ha bak, Lady ile savaşıyordu. Lady benim benim diyordu. Lady'yi ben halledeceğim diyordu. Ne oldu lan Okozor? Bak kim halletti Lady'yi. Gel gel buraya gel. Dostlarım, daha demin Okozor ne diyordu? Lady benim. Lady'yi ben hallederim. Lady'nin üstesinden ben gelirim diyordu. Ne oldu lan, patladım bak. Bak Lady'nin de üstesinden geldim. 0032'nin de üstesinden geldim. Dostlarım şu anda alt edemediğimiz iki tane yeni konsey üyesi var. Null efsanesi ve Dolar Sırrı efsanesi. Onlar da konseyde. İkisinin de fotoğrafını ekranda görüyorsunuz. Onları da alt etmemiz lazım. Bir de Entity 3 var tabii ki de. Okazor geldi, bir dakika ne diyecek merak ediyorum. Ha ne oldu, bak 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 kardeşin halletti, gördün mü? Sen beni sevmiyorsun ama Okozor. Ben çok iş yapıyorum kardeşim. Beni sevmeyebilirsin. Ama yaptığım işlere saygı duyacaksın. Kajeros'un başı dertte. Tamam, ona ben ilgilenirim. I'll take care of him. Onunla ben ilgilenirim. Kill Lady and 0032. Sen 32 ile Lady'yi öldür, tamam mı? Silahın milan dikenlerin var senin. Ben Kajeros'la ilgilenirim. Dostlarım şu Kajeros'u bir kurtaralım, bekleyin. Aklımda bir plan var şu an, onu deneyeceğim. Şu oyun birazcık dostlarım yine dondu bak dur. Glitch blokların arasına girince oyun donuyor. O yüzden direkt ben şöyle geleceğim, bakın ne yapacağımı izleyin. Umarım bu düşüneceğim taktik şu anda işe yarar ki bence 32 ile savaşırken de aklıma dostlarım envanterimdeki TRMC botlarının gelmesi, onların elinde toprak silahının olması da aklıma gelmesi vesaire iyi oldu. Bu hani o toprak silahı olmasaydı şu anda büyük ihtimalle ölü ölü bile olabilirdik. Tamam şimdi direkt geliyorum şöyle. Bakın aklımdaki plan ne biliyor musunuz? Şu. Bakın direkt ben buraya geleceğim. Buraya geldikten sonra şu an Kajeros glitchlenmiş ya dostlarım. Direkt ona... Lan niye olmuyor? Bir dakika vuramıyorum. Vurdum. Bakın dostlarım vurdum. Tamam ittir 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 ittir. Yes. Yes kurtardım. Tamam Kajeros'u kurtardım dostlarım, bekleyin. Yanına gideceğim. Oyun donuyor, dur oyun donma. Tamam kurtardım, bakın şu anda Kajeros'u glitch bloklarından kurtardım dostlarım. Direkt ben kurtarmayı başardım. Harikayım harikayım harikayım. Bak şimdi böyle geleceğim şuraya. Direkt ben ittireceğim, tamam oraya gidiyorum şimdi bakın. Şimdi ben size az önce ne demiştim dostlarım, toprak yaptığınız birisini çözmek için ateşe ihtiyacınız var. Ben şimdi Kajeros'u yaktığım zaman otomatikman glitch bloklarında gitmesi lazım. Çünkü ben glitch bloklarından kurtardım şu an Kajeros'u. Yani direkt şu an Kajeros'u kurtarabilirim. Akıl var, mantık var. Şimdi direkt ben geleceğim. Yaktım altını, bakın şu an olması lazım. Olacak mı? Oldu! Oldu! Çözdüm! Yes, başardım! Are you okay? Follow me Kajeros. Gel takip et beni, gidiyoruz. Kajeros gel. Hadi yürü gidiyoruz. Şş, hadi gel yürü. Gel. Nereye gidiyorsun? Oğlum bunlar niye böyle manyak? Nereye gidiyor bu Kajeros kendi kendine? İyi lan defol git, sana mı kaldık? Aa manyağa bak. Dostlarım o kadar acaba öldürdüm 32 ile Lady'yi. Bir dakika oraya gideceğim şimdi. Nereye gitti bu mal ya? Allah Allah. Herkes mi dostlarım? Yani durup takım olmak, ekip olmak varken, birleşmek varken herkes başka yerlere savaşıyor. Brian ortada yok. Yüce Usta ortada yok. Kajeros bir yere gidiyor. Marcus nerede olduğunu bilmiyoruz. Yani ben böyle nasıl bu savaşı kazanayım? Tek başıma savaşıyorum ya. Böyle savaş yapılmaz dostlarım böyle. Birileri kafasını alıp giderse böyle bu iş bitmez, ben söyleyeyim. Bir dakika o kızlara ben en son 32 Lady'yi öldür. Nasıl lan? Bir dakika Okazor nerede? Lady 32 çözülmüş. Bir dakika dostlarım, Lady 32 çözülmüş. Lan çık şuradan. Lan bu nasıl olabilir? Ha, bir dakika bir dakika. Lan oyun kasma dur. Oyun dostlarım oyun kasıyor. Oyun kasıyor. Hayır kasma dur, bekle kasma. Lan silah gitti.
Hayır. Bu nasıl olabilir? Daha demin bunlar toprak değil miydi? Hayır, kaç. Kaç! Oyun donma, dur. Oyun donma, bekle. Lan oyun donma artık dostlarım, bir şey diyeceğim. Neydi, toprak silahımı yine aldı benim. Allah kahretsin. Dur. Hayır, hayır. Hayır. Hayır, hareket edemiyorum. Dostlarım hareket edemiyorum. Bir dakika, hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum. Bu. Bir dakika, bu nasıl olabilir? Daha demin bunlar toprak değil miydi? O kazan nereye gitti? Toprak silahımı aldı. Toprak silahımı aldı. Ne oluyor lan? Biri beni kurtarması lazım. Birisi beni Kajaros buraya gel lan. Lady nereye kaçıyor? Bir dakika, Lady kaçıyor. Birisinin beni kurtarması lazım. Sabahtan beri dostlarım konsey kurtarıp kurtarıp duruyorum. Yüce Usta! Yüce Usta geldi. Yüce Usta geldi. Entity nerede? Bir dakika, bu Entity ile savaşmıyor muydu? Yüce Usta geldi. Dostlarım Yüce Usta... Lan! Artık girdi. Yüce Usta kurtar beni, öyle bakma bana. Dur, Yüce Usta beni kurtarmalısın şu an. Toprak oldum oğlum, kurtar beni. Toprak silahım gitti dostlarım. Neyse, bir tane toprak silahımız var, sıkıntı yok. Şu an hareket edemiyorum. Beni kurtarman lazım Yüce Usta. Şu anda hiçbir şekilde hareket edemiyorum. Beni kurtarman lazım. Lan! Bir dakika, başka bir yere geldik. Oldu lan. Aa, dur, çözüldüm dostlarım, çözüldüm. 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 Vallahi çözüldüm. Durun, çözüldüm. Aa, karartı gitti. Nereye geldik lan? Bir dakika, bir yere burada. Kajaros burada. Konsey Kalesi'ne geldik. Konsey Kalesi'ne geldik dostlarım. Savaş son hızıyla devam edecek. Şu anda Entity 3'ün nereye gittiğini bilmiyoruz. Okozor'un nereye gittiğini bilmiyoruz. Ama savaş son hızıyla devam edecek. Şu anda Konsey Kalesi'ne geldik. Kazamız mübarek olsun.